Evet, bugünkü konumuzla yine Kur'an'la inşallah başlayacağız. Sürekli videolarımı Kur'an'la doldurmak istiyorum. Bugünkü konumuz e, peygamberlerin, bütün peygamberlerin e, görevi, yani tebliğ mi yoksa başka bir bir şey mi? Ayetlerle cevap veririz. İnşallah şu ayetlerle başlayacağız. Şu ayetle başlayacağım. Kehf suresi yirmi dokuzuncu ayetle başlayacağım. Ayet biraz uzun. Konumuzla, yani konumuzla derken biraz e, konuyu açmak e, istedim bir ayet. De ki hak Rabbinizdendir. Artık dileyen iman etsin, dileyen de inkar etsin. Yani Rabbimiz bu kadar insana bir özgürlük vermiş. Dilerse mesela e, Bakara suresinin ayet e, iki yüz elli altıncı ayetinde de aynı bir şey geçiyor. Ayet biraz uzun. Tekrar bu konuyla ilgili, yani e, özgürlük anlamda söyleyeyim. De ki hak Rabbim, Rabbinizdendir. Hitaben Peygamber aleyhisselam bizim için de geçerlidir. De ki hak Rabbinizdendir. Artık dileyen iman etsin, dileyen de inkar etsin. Çünkü Kur'an nazil olmuş, Peygamber insanlara tebliğ etmiş. Dilerse alırsın, dilerse alamazsın. Mesele bu kadar basit. Yani Allah-u Teala böyle bir özgürlük insana tanıtmış. Yani sürekli bir robot olarak değil. Neyse, konumuzla ilgili bir ayet, öbür ayete geçeceğiz. Nisa suresini inşallah seksen ayeti, sekseninci ayeti okuyacağım İnşallah Allah'ın izniyle. Evet. Ee, Nisa suresi sekseninci ayet. Kim peygambere itaat ederse Allah'a itaat etmiş olur. Tekrar ayeti baştan alacağım. Kim peygambere itaat ederse Allah'a itaat etmiş olur. Kim de yüz çevirirse biz seni onlara bekçi göndermedik. Yani sen bir zorba değilsin, bir bekçi değilsin, bir onların üzerine bir görevin yok. Nedir? Tek bak, sana itaat edenler. Kim peygambere itaat ederse, önce onun tebliğine itaat ederse, Allah'a itaat etmiş olur. Kim de yüz çevirirse biz seni onların üzerine yani bekçi göndermedik. Bu kadar. Yani Rabbimiz diyor ki sen onların hesabında sorumlu değilsin, onlar da senin hesabında sorumlu. Peki öbür ayete geçeceğim. İsra suresi elli dördüncü ayeti okuyacağım inşallah. İsra suresi Kur'an'da on yedinci e, surede sıralamasına göre. Rabbiniz sizi, evet yanlış okumuyorum. elli dördüncü ayet. Evet. Rabbiniz sizi daha iyi bilir. Yani Allah bizi bizden daha iyi bilir. Rabbiniz sizi daha iyi bilir. Dilerse size merhamet eder, dilerse azap eder. Seni de onlara vekil olarak göndermedi. Burada yine seni de onlara vekil olarak göndermedi. Yani insanlar sen vekil değilsin. Allah-u Teala bu. Ben öyle anlıyorum. Başkası başka türlü anlıyorsa beni arayabilirler yani. Rabbiniz, Rabbiniz, pardon, Rabbiniz sizi daha iyi bilir. Allah bizi daha bilir. Dilerse sizi mer size merhamet eder, dilerse azap eder. Seni de onlara vekil olarak göndermedi. Yani ey Muhammed, ey Resul, burada öyle geçmiyor da ben öyle, yani burada öyle anlıyorum. Ey Muhammed, ey Resul, ey Nebi, biz seni onlara bekçi olarak göndermedik. Burada sen onlarda sorumlu değilsin diye ayet. Peki Yunus Aleyhisselam'ın onuncu sure yüz sekizinci ayeti okuyacağız. Yunus Aleyhisselam'ın ismini almış bir suredir. onuncu suredir. Evet, yüz sekiz. De ki ey insanlar, bütün insanlığa hitaptır. De ki ey insanlar, size Rabbinizde gerçek gelmiştir. Yani vahiy gelmiştir. Gelmiştir. Artık kim doğru yola girerse ancak kendi için girer.
Kim de saparsa ancak kendi aleyhine sapar. Ben sizden sorumlu değilim. İşte bu, yani bu kadar açık ayetler olurken peygamberin görevi başka bir bir şey olduğunu söyleyen kişiler, bilmiyorum yani ben buna bir anlam veremiyorum yani. Bak tekrar ayeti okuyorum. De ki ey insanlar, size Rabbinizde gerçek gelmiştir. Yani Kur'an gelmiştir ya da başka kitaplar, bütün insanlığa hitaptır. Gelmiştir. Artık kim doğru yola girerse ancak kendi için girer. Kim de saparsa ancak kendi aleyhine, yani kendi için girer. Aleyhine sapar. Ben sizde sorumlu değilim. Allah-u Teala yine burada diyor ki sen insanlardan sorumlu olmadığını ayetlerle bizimle bize tespit ediyor Rabbimiz. Evet, bu ayette böyle. Peki En'am suresi sıralamasına göre altıncı sıradadır. elli iki inşallah okuyacağım. Yani ayet elli iki En'am suresi. Kur'an'ın sıralamasına altıncı sıradadır. elli iki okuyacağım. Rablerinin, Rablerinin rızası isteyerek sabah akşam ona dua edenleri yanında kovam, kovam onların hesabında sana bir şey yok. Senin hesabından da onlara bir şey yoktur. Ki onları kovarsa eğer, kovarsa zalimlerden olursun. Allah-u Teala bu ayette de diyor ki senin hesabında onlara bir sorumluluk yok. Yani bir şey yoktur. Onların da senin hesabında bir sorumlulukları yok. Bu ayette böyle işte. Peki aynı sürenin aynı sürenin yüz altıncı ayete geçeceğim. yüz altıncı ayete yüz yedi inşallah okuyacağım. Evet.
Sen yine Muhammed Aleyhisselam için diyor, sen Rabbinde sana vahiy edilene uyu. Yani sana gönderdim uyu sen, şey vahye sen uyu. Önce. Ondan başka hiçbir ilah yoktur. Allah'a ortak koşanlarda yüz çevir. Peki öbür ayet. Yani burada Muhammed Aleyhisselam da aynı vahye uymasını Rabbimiz istiyor. Yani onun dışında çıkma diyor. De şu yedinci ayeti devam edeceğiz. Allah dileseydi ortak koşmazlar. Yani Allah dilerse hiç kimse bana ortak koşmaz. Özgür. Biraz önce bir ayeti okudum. Niye okuduk? Allah-u Teala insanı özgür bırakmış. Kehf suresinin yirmi dokuzuncu ayeti. Diyor ki hak batılda ayrıdır. Dileyen inanır, dileyen de inkar eder. Yani bu kadar özgür insan yani Allah konusunda. Tekrar ayeti baştan alacağım. Allah dileseydi ortak koşmazlar. Biz seni onların başına bek, bir bekçi yapma. Sen onlara vekil de değilsin. Açık net arkadaşlar. Yani Rabbimiz burada ayetlerinden bize diyor ki kesinlikle siz özgürce ibadet etmek gerekiyor. Özgürce de inkar edebiliyorsunuz. Burada aynen öyle diyor. Tekrar ayetin baştan alıyor. Allah dilerseydi ortak koşmazlardı. Biz seni, biz seni onların başına bir bekçi yapmadık. Sen onlara vekil de değilsin. Yani sen insanlara vekil değilsin. Sen onların başına bir bekçi de değilsin. Allah-u Teala bize burada özgürce ibadeti gerçekten özgürce olmak istiyor. Biliyor musun? Peki on üçüncü sureyi okuyacağım. on üçüncü sure Rad suresi. Rad suresi Kur'an'da on üçüncü sıralamalıdır. Ayet kırkı okuyacağım inşallah.
Onlara onlara vah, vah, vah edildiğimiz, peki onlara vaat ettiğimiz, vaat ettiğimiz azabı bir kısmını sana göstersek de, senin ruhun alsak da, senin görevini sadece, bak dikkat edin şu cümleyi, senin görevin sadece tebliğ etmek, etmektir. Hesap görmek ise bize aittir. Allah Teala diyor ki senin <clears throat> hesabın sadece tebliğ etmektir. Sen onların hesabından, cezasında sorumlu da değilsin. Bu ayette böyle arkadaşlar. Evet. Peki Ahkaf suresi geçeceğim. Ahkaf suresi Kur'an'da kırk altıncı numaradadır. Yani sıralamasına göre. Ayet yirmi üçü okuyacağım inşallah. Ayet yirmi üçü. Evet. Hud, Hud bilgi ancak Allah katındadır. Yani Hud aleyhisselam diyor. Hud bilgi ancak Allah katındadır. Ben size benimle gönderileni tebliğ ediyorum. Fakat ben sizi cahillik eden bir kavim olarak da görüyorum dedi. Yani bütün peygamberlerin görevleri tebliğdir. Tebliğin dışında bir zorba olmadığınız, olmadığınızı Allah Teala söylüyor. Bunun örneğini Nuh Aleyhisselam'ın kavminde de görüyoruz. Musa Aleyhisselam'ın döneminden de görüyoruz. Bütün peygamberler görevlerin sadece tebliğdir. Tebliğ etmekten başka göreviniz yok. Kur'an'da öyle görüyor. Bir Resul, bir Nebi olarak sizi gönderdim. Benim vahimi insanlara tebliğ edersiniz. Gerisi bana ait. Bu ayetlerde öyle görüyorum. Tekrar bu ayeti okuyacağım. Hud, bilgi ancak Allah katındandır. Ben size benimle gönderilen yani vahiy tebliğ ediyorum. Fakat ben sizi cahillik eden bir kavim olarak da görüyorum. Bu da tebliğ. Başka bir şey değil. Peki öbür ayet.
Maide suresi beşinci sıradadır Kur'an'ın sıralamasına göre. İnşallah altmış yedinci ayeti okuyacağım Allah'ın izniyle. altmış yedinci ayeti. Ey Peygamber! Ey Peygamber! Yani Resul. Ey Peygamber! Rabbinden sana indirilene tebliğ et. Yine tebliğ. Bu kadar açık delil, bu kadar açık ayetler olurken başka bir yerde bir şey aramanın gerçekten mantıklı kabul edemiyorum. Mantık ver, yani bilmiyorum, yani mana veremiyoruz. Tekrar ayeti baştan alıyoruz. Ey Peygamber! Rabbinden sana indirilene tebliğ et. Eğer, bir uyarı, eğer bunu yapmazsa, yapmazsanız onun ve verdiği peygamberlik görevini yerine getirmemiş olursun. Allah seni insanlarda korur, şüphesiz Allah kafirlerin topluluğunu hidayete erdirmez. Eğer bunun yapmasını da, yani yapmasına onun verdiği peygamberlik görevini yerine getirmemiş olur. Yani Allah-u Teala burada diyor ki ben size vahiy ettim mi insanlara tebliğ etmediğin zaman görevinizde eksik yapıyorsunuz. Tebliğ, tebliğ, tebliğ arkadaşlar. Peki. doksan ikinci <clears throat> ayette aynı surenin, yani Maide surenin, suresinin doksan ikinci ayette geçeceğim inşallah. Evet. Öyleyse itaat edin. Öyleyse itaat edin. Peygambere de itaat edin yani. Burada öyleyse itaat edin, peygambere de itaat edin. Yani hem Allah'a hem de peygambere itaat edin. Ve Allah'a karşı gelmekten sakının. Şayet yüz çevirirsiniz, bilmiş olun ki elçimize düşen sadece apaçık tebliğdir.
Rabbimiz diyor, biz demiyoruz. Allah diyor, biz demiyoruz. Elçimize düşen sadece apaçık tebliğ. Yani açık görevini açıkça tebliğ etmek. Bu ayette böyle. Peki aynı surenin doksan dokuzuncu ayeti bize ne diyor? İnşallah onu da okuyalım. Peygam-, Peygamberin üzerine düşen ancak tebliğdir. Açık ayet. Tartışılmaz, sağa sola çekilmez. Tar- yani net olarak ayetler bunlar. Tekrar ayeti okuyorum. Peygamberin, peygamberin üzerine düşen ancak tebliğdir. Allah sizin açıkladığını ve gizlediğini, gizlediğinizi de bilir. Rabbimiz diyor, peygamberlerin görevi sadece tebliğ. Peki kırk birinci sureyi okuyacağım. Fussilet suresi. Ayet altı. Evet. De ki ben, ben de ancak sizin gibi bir insanım. Yani görevi farklıdır. Ama onun da bir bedeni var, yemesi var, içmesi var, evi var, çoluğu var, çocuğu var. Yani o da bizim gibi gidiyor, çalışıyor, yiyor, topluyor, pazarda, çarşıda vesaire, her neyse. Tekrar ayet yapıyor. De ki ben de ancak sizin gibi bir insanım. Fakat bana ilahınız, işte farkı burada. Bana ilahınız yalnız bir tek ilah olduğunu vahiy ediliyor. Artık ona yönelin ve ondan başka, baş, başkalarının dinle, dinleyin. Pardon, tekrar ayeti başına alıyorum. De ki ben de ancak sizin gibi bir insan. Fakat bana ilah, ilahınız yalnız bir tek ilah olduğunu vahiy ediliyor. Artık ona, yani Allah, yönelin ve ondan başkalarının başkalarına din, e, dinleyin. Bağışlamasını dileyin. Estağfurullah. Bağışlamasını dileyin. Allah'a ortak koşanlarda koşanların vay hali. Allah'a ortak koşanların vay hali. Burada yine aynı, yani Allah Teala diyor ki bak burada de ki ben de ancak sizin gibi bir insanım. Yani bedenim var, giyim var, şuyum var, buyum var vesaire, her neyse. Her şey.
Ama görev farklı. Onun görevi farklı. Tebliğ etmektir. Yani vahiy ona geldi, o da insanlara tebliğ. Yedinci suremizin altmış sekizinci ayeti okuyacağım inşallah. Yedinci suremizin altmış sekizinci ayeti okuyacağım. Rabbimin, Rabbimin vahiy ettiklerini size tebliğ ediyorum. Yani Allah'ın, Rabbimin vahiy ettiklerini size tebliğ ediyorum. Ben sizin için güvenli bir nasihatçıyım. Bana güvenin, bu kitaba uyun, bu vahye uyun, kulağınızı açın vesaire. Bunun için ben size nasihat da veriyorum. Nasihatçı, Kur'an zaten nasihat. Allah Teala geçmişte tarihte alan şey, peygamberlere hayatını anlatıyor bize. Başka bir şeyler anlatıyor, misalları anlatıyor. Her şey, her mesela şöyle misal derken yani ben bunu e, e, İsra suresinin seksen dokuzuncu ayete dayanarak söylüyorum ve diğer ayetler. Misal diyor. Her türlü misali verdim. Evet. Şimdi yine e, Ahkaf suresi, suremize dönelim. Ahkaf suresi dokuzuncu ayeti okuyacağım. De ki ben türe, türe, türedi bir peygamber değilim. Yani ben peygamberlerin ilki değilim ki. Benden önce de peygamberler varmış. Değilim. Türedin peygamberin, e, peygamberlerin e, e, pardon tekrar. De ki ben türedim bir peygamber değilim. Bana ve size ne yapacağını da bilmem. Ben sadece bana vahiy edilene uyarım. Peygamber de vahiy ediyor. Uyarım. Ben sadece apaçık bir uyarıcıyım. Yani ayetin açık net olarak Allah-u Teala diyor, peygamber kendi de ki ben türedi bir peygamber değilim. Bana ve size ne yapacağını bile dahil peygamber bana ve size ne yapacağını bilmem diyor.
Ben sadece bana vahiy edilene uyarım. Yani Kur'an bana ne gelmişse ondan ona uyarım. Ben sadece apaçık bir uyarıcı. Bu ayette böyle. Peki kırk üçüncü sureyi bugün yine okumak istiyorum. Zuhruf suresi. kırk üç ve kırk dördüncü ayeti okuyacağım inşallah. Evet. Öyle, öyleyse sana vahiy edilene sımsıkı sarıl. Şüphesiz sen doğru bir yol üzerindesin. Allah'ın emri diyor ki sen de vahiy olacaksın. Peki öbür ayet. Şüphesiz bu Kur'an sana ve kavmine bir öğüt ve bir şereftir. Onda hesaba çekileceksiniz. Onda, Kur'an'da hesaba çekiliriz. Peki ben bu ayeti yine her zaman yine okurum. Furkan suresi ayet otuzu okumak istiyorum. Evet. Peygamber ey Rabbim kavmim şu Kur'an'ı terk edilmiş bir şey haline getirdi. Arkadaşlar Kur'an'ı terk etmeyin. Lütfen. Tek güvenli, güvenli kaynak Kur'an'dır. Din konusunda. Başka bir gazeteyi de alırsınız okursun. Başka bir kitabı da alırsın okursun. Yolda giderken levhayı da alırsın okursun. O farklı meseledir. Rabbimiz bizi sadece Kur'an'la uyar. Kur'an'la hesaba çek. Allah razı olsun hepinizden inşallah.